Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat birlikte Brawl Stars ikinci bölümü çekeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Ben elmas kapmaca vagon çılgınlığı şeyine gidip harita ve oyuna gidiyorum. Girdim. Evet arkadaşlar, girdik. Evet, girdik arkadaşlar şu an oyuna. Şu an A D. Tamam, şimdi gidelim.
Sen dersen
Evet arkadaşlar, şu an ateş ediyoruz. Öleceğim. Öleceğim. 55 canım. Pus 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 pus. Dinle. Canını arttır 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 canı. Tamam arkadaşlar, çok iyi çok iyi. O elmas da benim. Hop. Dön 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 dön. Allah Allah. Yanlışlıkla bölgeye girdim, bölgeye girdim. Ateş. Dön dön. Allah, öldük. Jetonlar gitti arkadaşlar. Elmaslar gitti. Çabuk dön. Dön hop. Hayır, gitti paralar. Ver o elmasları. Onlar bizim. 7 elmas bende. Tamam. Tamam, verdi. Allah, ölebilirim. Ana, bomba bomba. Bomba var. Tamam, bomba. Öldüm. Ay arkadaşlar, geri sayım başladı. Oo, tamam. Ne yaptım arkadaşlar ben? Çabuk koşmalıyım. Jetonu aldım. Jetonu. Maç bitti arkadaşlar. Kaybettik. Abi be. Neyse. Tamam. O zaman biz arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya başladık. <coughs> Tamam, 3, 2, 1, başla. Şimdi şey yapalım. Altıyı gördük abi.
Oha, hemen de adam öldürmeye başlamışlar. Ateş ateş ateş. Hop. Öldü. Arkadaşlar arkadaşım öldü. Ben tek hayattayım, ben tek hayattayım. Tamam. Özel savunmalı şeyi de buldum. Arkadaşım doğdu. Tamam. Kaç kaç kaç. Allah Allah burada. Balta bulmuş. Kaç. Çabuk mermi dol. Tamam. Kazanabiliriz, kazanabiliriz. Oh. Öleceğim. Primo. Lan Primo ne alaka? Öleceğim. Ana. Öldük arkadaşlar. Neyse. İkinci sıradaydık. Bu da iyi. Rütbe de atladık. Para geldi. Çok iyi değil miydi arkadaşlar? Arkadaşlar bir bakalım. Nita'yı nasıl şey yapacağız bir dakika. Dükkana bir bakalım. Ücretsiz var mı ya? Ücretsiz diyor. Günlük hediye. Kostüm olarak şu kostüm alacağım. Nita'ya şu kostüm. Zaten Shelly'nin kostümü var. Bir dakika. Süper gel. Şimdi şöyle 8 parantezi kapat. Orta geçersiz arkadaşlar. Neyse, diamond falan yok bizde. Şimdi bakalım. Başlayalım hadi. 3, 2, 1 başla. Kulübüm de yok. Evet başlıyoruz. Bayramla Berat Can. En iyi savaşçılar. Savaş. Hemen buldum hemen kendimi. Ay. Ben şunu öldüreyim.
Öldü. Haydi Bayram. Bayram hadi sen yaparsın Bayram. Bayram kendine güvenme o kadar. Tamam hadi yaparsın. Birazdan nane yiyecek arkadaşlar. El Primo sayesinde. Geldim. Hop da gitti. Hesaplaşma. Nerede o? O burada değil. Bayram. Aa orada işte. İşte orada. Oo işim bitti. Nerede o? Aa kaçmış da. Gitti. Bu kadar. VS'yi aldı. Takımımız birinci oldu. Hop işte bu kadar. Hemen şöyle oyun şeyimizi alalım. El Primo gelsin. Ha, işte El Primo'yu da aldık. Hemen El Primo'yu buldum. Ender savaşçımız var. Jesse. Şimdi seçtik. Bizim şu olsun. Simgem bu. Ve diğer simgem bu. Tamam bitti. El Primo. Primo Primo. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu son VSM olacak. Maçı alabilirim. Ya da alamayabilirim. Arkadaşlar bu son maç, sonra video bitiyor burada. Videoyu ben yani video devam etmesini istiyorsam yani bu serinin videoya beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Lütfen. Zaten abone var zaten birkaç kişi. Şimdi Muhammed YT. Muhammed. Ben de Muhammed Salah gibi vuruyorum. Atla hop. Primo. Mitel teknik. Öldü. Şimdi bakalım. Arkadaşım geri geldi. Ahmet. Sohale Bekar. Ha orada. Ay ay atma. Bomba da attı lan. Muhammed'i de dövdük. Aa orada birisi var Mana. Hepsini de tokatladık. Çınar Çako'yla. Show. Yani show zamanı. Hop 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 hop. İşte orada. Muhammed ne zaman ölecek? İşte bu kadar. Çok iyi oynadık.
İşte böyle oynanır arkadaşlar. Bir kostümlerimize bakalım. Kostüm. Dükkanda var da bir dakika.
On air.
Tamam.
Oh, you seem lost.
Evet arkadaşlar, çok oynadık, çok sevdim. Brawl Stars'ı sevme, yani Brawl Stars'ı devam etmemi isteyenler abone olsun. Karakter almamı veya yani karakter almak değil de şey yapmamı isteyenler ise <coughs> kostüm almak isteyenler ise like atsın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.